Yapay zeka ve otomasyon, son yıllarda iş dünyasında hızla yayılan ve dönüştürücü bir etkiye sahip olan teknolojilerdir. Bu teknolojilerin kullanımı, iş gücünde önemli değişikliklere ve dönüşümlere yol açmaktadır. Yapay zeka ve otomasyonun çalışma hayatına etkilerini anlamak, iş dünyasında rekabet avantajı sağlamak isteyen herkes için önemlidir. İş gücü yapısı ve yeni yeteneklerin önemi. Yapay zeka ve otomasyon, bazı işlerin otomatikleştirilmesine ve makineleştirilmesine yol açmıştır. Rutin ve tekrarlayan görevler, yapay zeka tabanlı sistemler ve robotlar tarafından yerine getirilebilir hale gelmiştir. Bunun sonucunda, bazı işlerin insanlar tarafından yapılması gerekliliği azalmıştır. Ancak aynı zamanda yeni yeteneklere ve uzmanlıklara da ihtiyaç duyulmaktadır. Yaratıcılık, problem çözme becerisi, insan ilişkileri, liderlik ve dijital teknolojiye hakimiyet gibi yetenekler ön plana çıkmaktadır. İş değişiklikleri ve dönüşümler. Yapay zeka ve otomasyon, işlerin doğasında değişikliklere ve dönüşümlere neden olmaktadır. Bazı işlerin ortadan kalkması veya azalmasıyla birlikte, yeni işlerin ortaya çıkma potansiyeli de bulunmaktadır. Örneğin, yapay zeka tabanlı sistemlerin ve robotların geliştirilmesi, bu teknolojileri tasarlayan, geliştiren ve yöneten uzmanlara yeni iş fırsatları sunmaktadır. Ayrıca yapay zeka sistemlerinin ve robotların kullanımıyla birlikte, işlerin içeriği ve yapısı da değişebilir. İnsanlar, yapay zeka ile işbirliği yaparak daha verimli ve değer yaratan görevlere odaklanabilirler. Eğitim ve yeniden eğitim. Yapay zeka ve otomasyonun çalışma hayatına etkileri, eğitim ve yeniden eğitim alanlarında da değişiklikleri beraberinde getirmiştir. Geleneksel işlerin azalması ve yeni yeteneklere olan ihtiyaç, insanların sürekli olarak kendilerini geliştirmelerini gerektirmektedir. Eğitim sistemi ve iş dünyası, bu değişime uyum sağlamak için yeniden yapılandırılmalı ve çalışanlara yeniden eğitim imkanları sunmalıdır. Lifelong learning, ömür boyu öğrenme ve dijital beceriler gibi konular, eğitim ve yeniden eğitim alanlarında odaklanılması gereken önemli noktalardır. İş verimliliği ve rekabetçilik. Yapay zeka ve otomasyon, iş verimliliğini artırma ve rekabetçilik sağlama potansiyeline sahiptir. Yapay zeka tabanlı sistemler, büyük veri analizi, tahminler ve karar destek sistemleri gibi konularda insanlara yardımcı olabilir. İş süreçlerindeki otomasyon, hataları azaltabilir, verimliliği artırabilir ve maliyetleri düşürebilir. Bu da işletmelerin rekabet avantajını artırabilir. Etik ve sosyal sorumluluklar. Yapay zeka ve otomasyonun çalışma hayatına etkilerini değerlendirirken, etik ve sosyal sorumluluklar da göz önünde bulundurulmalıdır.
Yapay zeka algoritmalarının önyargılı olabileceği, insanları işsiz bırakabileceği veya veri gizliliği konularında sorunlara yol açabileceği gibi meseleler, dikkate alınması gereken önemli noktalardır. Bu nedenle, yapay zekanın etik ve sosyal sorumluluk çerçevesinde yönetilmesi, düzenlemelerin oluşturulması ve toplumun ihtiyaçlarına uygun olarak kullanılması önemlidir. Yapay zeka ve otomasyonun çalışma hayatına etkileri, iş dünyasının ve bireylerin üzerinde derin etkiler bırakan bir konudur. İş gücü yapısında değişiklikler, iş değişiklikleri ve dönüşümler, eğitim ve yeniden eğitim, iş verimliliği ve rekabetçilik ile etik ve sosyal sorumluluklar gibi konular, bu etkilerin anlaşılması için önemlidir. Bu nedenle, yapay zeka ve otomasyonun doğru şekilde yönetilmesi ve çalışma hayatına entegre edilmesi, geleceğin iş dünyasında başarı için önemli bir adımdır. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.